Geçtiğimiz ayın gözünüzden kaçmış olma ihtimali olan oyunlarla ilgili konuşmak için bir kez daha karşınıza çıkıyorum. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Her ay sonunda yaptığımız gibi bir ay önce çıkmış olan ancak bir sebepten ötürü çok da fazla şans veremediğiniz ya da belki de çok duymadığınız alternatif olan ama kalitesiyle gözünüzden kaçmaması gereken oyunları konuştuğumuz bir videoyla buradayım. Lafı çok fazla uzatmayacağım, direkt oyunlarla ilgili konuşmaya başlayalım çünkü biliyorum ki hepiniz oyunlar için buradasınız. Thaumaturge epeydir beklediğimiz bayağı tatlı gözüken bir rol yapma oyunu. Seçimlerimizin de sonuçlarını gördüğümüz ve hani karar verirken dikkatli biçimde bazı kararları vermemiz gereken bir oyun. Rol yapma oyunlarından bahsederken şunu çok sık söylüyorum bu aralar ama işte sonuçta Baldur's Gate üç ile beraber insanların tekrardan radarına rol yapma oyunlarını soktuğu günlerden geçiyoruz. Thaumaturge de hikaye odaklı bir rol yapma oyunu olarak dikkatinizi çekebilir. Şans vermenizi tavsiye ederim. Outcast A New Beginning bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı olan bir klasiğin devamı niteliğinde bir oyun. Third person bir açık dünya aksiyon macera oyunu diyebiliriz türü için. İlk Outcast'ın, yani doksan dokuz senesinde yapılmış olan Outcast'ın böyle hani ilk açık dünya oyunlarından bir tanesi olması gibi önemli bir yanı vardı. O yüzden yeri ayrıydı. Bayağı da hani vizyoner de bir oyundu. İlginç bir evreni de vardı. Outcast A New Beginning de bu sebepten ötürü bana kalırsa şans verilmeyi net bir biçimde hak ediyor. Bu ay çıkan oyun birazcık böyle underrated kaldı. Hani çok fazla insanlar şans vermediler. İnsanlar belki gözlerinden kaçtığı için, belki hani onlara hitap etmediği için de olabilir. Sonuçta dediğim gibi zamanında oynayan insanlar için daha fazla böyle bir duygusal bağı olan bir oyun olduğundan böyle birazcık kenarda kıyıda köşede kalmış olabilir. Kaldı ki hani Outcast A New Beginning ile alakalı böyle başyapıt olduğunu da iddia edemeyeceğim. O da ayrı bir mevzu ama kötü bir oyun da değil. Kesinlikle iyi bir oyun. Bir göz atmanızı tavsiye ederim bu sebeple. Midnight Ghost Hunt, arkadaşlarınızla oyun oynuyorsanız kesinlikle gözünüzden kaçmaması gereken bir oyun. Oyunda iki takıma ayrılıyoruz. Avcılar ve hayaletler şeklinde. Hayaletler avcılardan böyle başka cisimlerin şeklinde bürünerek kaçmaya çalışıyor. Bu açıdan böyle bir saklambaç oyunu da diyebileceğimiz yapısı bulunuyor. Tabii hayaletlerin tek olayı her zaman kaçmak veya saklanmak değil. Sıra onlara da geliyor ve avcıları da av haline çeviriyorlar. Eğer oyun oynadığınız bir arkadaş grubunuz varsa çok heyecanlı, çok eğlenceli, komik anlar yaşatma ihtimali de bulunuyor Midnight Ghost Hunt'ın. Grupça şans verin, gözünüzden kaçmasın. The Outlast Trials, yani açıkçası zaten erken erişimdeydi bir süredir. E, bu ay itibariyle tam sürüme çıktı. Çok gözden kaçan bir oyun olduğunu da söyleyemeyeceğim ama hani belki erken erişimden çıkmasını bekleyenler varsa onların gözünden kaçmasın, haberdar olsunlar diye The Outlast Trials'ı buraya aldım. Korku oyunu sevenler için olmazsa olmaz oyunlardan bir tanesi zaten. Dediğim gibi sadece hani haberdar edeyim diye e, girdim. Outlast'ı sıfırdan anlatmamın hiç manası yok. Sadece şunu söyleyeyim tabii ki erken erişimden beri de bayağı olumlu yorumlar aldı. Bir korku oyunu severseniz ama bir sebepten ötürü bu zamana kadar Outlast serisinde bir şans vermediyseniz Outlast Trials'a göz atabilirsiniz. Classified France kırk dört, yani şu anda hayatımda ilk kez İngilizce okuduğum bir isimdeki sayıyı Türkçe söylememiş olabilirim. E, bin dokuz yüz kırk dört senesinde İkinci Dünya Savaşı'nda Fransa'da geçen e, sıra tabanlı taktiksel bir savaş oyunu Classified France. Ekibimizle Nazilere karşı bir direniş gösterdiğimiz bir oyun. E, bununla beraber hani türe de yenilik getirmeye çalışan bazı şeyler var. Mesela Overwatch denen sıra tabanlı taktiksel oyunların hemen hemen her birisinde olan savunma odaklı hani mekaniğe aktif edip etmeme hani seçimleri falan da bırakmışlar. Küçük bir nüans olsa da modern e, sıra Taktiksel oyunlarda belki şans verilme ihtimali olan değişikliklerde de hani bulunmuşlar başarılı olabilirlerse. Ne zamandır böyle ikinci Dünya Savaşı temalı e, bir oyun da yoktu açıkçası. Sıra tabanlı taktiksel oyunlardan hoşlananlardansanız göz atmanızı tavsiye ederim. Hiç fena gözükmüyor oyun. A Difficult Game About Climbing bayağı zorlayan, oyuncuyu çileden çıkartan bir platform oyunu. Oyunu görür görmez zaten e, hepinizin aklına aynı oyun geldi biliyorsunuz. Getting Over It with Bennett Foddy diye bir oyun da vardı. Kazanın içindeki bir adamla böyle e, tırmanmaya çalışıyorduk. Dağa falan tırmanmaya çalışıyorduk. Benzer mantıkta olan bir oyun. Böyle zaman zaman çileden çıkartan, hani yeteneklerinizi test eden fizik tabanlı bir e, oyun ilginizi çekiyorsa göz atabilirsiniz. Böyle sıradan bir klon falan gibi de gözükmüyor. Oynayanlardan gayet iyi de not almış durumda. Buyurun göz atın. Mumrik Mumi Vadisi'nin Melodisi son derece tatlı gözüken iki boyutlu bir bulmaca oyunu. Görselliğiyle de ilginizi çekiyor. Böyle stilize bir görsel tarzı var, görsel sanatı var. Bununla beraber tatlı bulmacaları da var. Sanat yanı da hani öne çıkan güzel bulmaca oyunu arıyorsanız ufak tefek rol yapma oyunu öğeleri de içerisinde yedirilmiş olan Mumrik ilginizi çekebilir. Kesinlikle göz atın. Bu oyun böyle tatlı minik oyunlarından bir tanesi. Backpack Battles daha evvel Steam Next Fest döneminde bahsettiğim oyunlardan bir tanesiydi. Online bir auto battler strateji oyunu. Çantanız var. Çantanıza yerleştirdiğiniz eşyalarla oluşturduğunuz sinerjilerle düşmanlarınıza hasar veriyorsunuz. Hem çantanızı genişletiyorsunuz zaman içerisinde hem de aldığınız silahlarla yaptığınız build'larla hani diğer oyunculara karşı savaşıp üstün gelmeye çalışıyorsunuz. Fikir güzelmiş ama ben online oyuncu değilim diyenlerdenseniz Backpack Hero diye de bir oyun vardı. Daha evvel gözünüzden kaçmasın serisinde bahsettiğim oyunlardan bir tanesiydi. Ona da göz atabilirsiniz. Ama böyle online oyunları tercih edip böyle başkasının kafasına vurduğum zaman oyun oynuyormuşum gibi hissetmiyorum diyenlerdenseniz Backpack Battles'a göz atabilirsiniz. Stolen Realm bir başka sıra tabanlı taktiksel oyun. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz co-op bir yapısı da bulunduğu için de ekstradan burada bahsetmek istedim. Fantastik temalı rol yapma oyunlarından hoşlananların ekstra gözünden kaçmaması gereken bir oyun diye de ekleyeyim. Daha evvel Kickstarter'la aslında oyuncuların beğenisine sunulmuş ve bayağı da güzel destek almıştı. Ödüller falan da almıştı. Taktiksel strateji sevenlerin gözünden kaçmasın. Lightyear Frontier arkadaşlarınızla beraber de oynayabileceğiniz, uzak bir galakside tarım da yaptığınız, maceralara da atıldığınız bir açık dünya oyun. Bir yandan hiç bilmediğiniz bir gezegende hiç bilmediğiniz yerleri keşfederken bir yandan da işte kendi çiftliğinizi kuruyorsunuz, tarım yapıyorsunuz, crafting vesaire falan olaylarına giriyorsunuz. Kısmen böyle tabiri caizse ehlileşmemiş olan gezegenleri de ehlileştiriyorsunuz. Henüz erken erişimde olan oyunlardan bir tanesi olduğunu da tabii yine e, eklemekte yarar var. İçerisinde keşif de içeren çiftçilik ve e, üs kurma tarzı oyunlardan hoşlananların radarında olması gereken oyunlardan bir tanesi. Alone in the Dark bir klasik korku oyununun yeniden uyarlaması arkadaşlar. E, hemen peşin peşin söyleyeyim, çok da iyi Metacritic puanları almadı editörlerden ama oyuncular birazcık daha insaflı yaklaştılar editörlere nazaran. Çünkü gerçekten köklü bir oyun serisiydi. İsminin getirdiği bir ağırlık var. E, oyun da hani her ne kadar böyle çok iyi olmasa da ortalamanın üzerinde bir oyun olduğu için oyuncular birazcık daha insaflı davranıp geçer not verdiler gibi gözüküyor oyuna. En azından daha geçmişte yapılmış diğer Alone in the Dark oyunlar gibi fiyasko olmadı diyebiliriz en azından. Ben de bu yüzden hani listeye aldım ama dediğim gibi çok iyi bir oyun beklemeyin.
Ortalamanın üzerinde, iyiye yakın, hatta iyi demekten de çok erinmeyeceğim ya. İyi olduğu yönünde yorumlar alan, türü ve seriyi sevenlerin de nazarında bir şeyler başarmış bir oyun. Eğer ki oynayacak başka bir şey bulamıyorsanız beklentilerini iyi ayarlayıp bir şans verenleri memnun eden bir oyun olmuş gibi duruyor. Ender Magnolia Bloom in the Mist. Ender Lilies oyununu oynayanlar için kesinlikle dikkat çekecek bir oyun Ender Magnolia. Ender Lilies'de yaşananlardan sonra geçen bir oyun. Bir Metroidvania oyunu. Görsel tarzıyla da zaten Ender Lilies vesaire de hatırlatıyor. Henüz erken erişimde olan oyun Metroidvania türünde oyun arayanlar için e, iyi bir tercih olabilir bu ay çıkan. Eğer bakmadıysanız da Ender Lilies'e de ayrıca bakmanızı da tavsiye ederim. O da bayağı tatlı oyundu. Outpost Infinity Siege pek çok farklı türü bir araya getiren bir F P S oyunu. F P S diyorum ama bazen T P S'ye bazen izometrik oyunlara da dönüyor. Çünkü işin içerisinde hani üs inşa etme de var. Tower Defense dediğimiz kule savunması e, türü de var. Kendiniz de bizzat aksiyona da giriyorsunuz F P S moddayken vesaire. Bu kadar geniş çapta, geniş çerçeveye sahip olan bir oyunun geliştirme aşaması sonucunda hani oyuncuları ne kadar memnun edebileceği çok da belli olmayabiliyor. Ya da işte hani bir dünya türü içerisinde bulundurmasından ötürü hangi türü sevenleri daha çok memnun edebilecek falan gibi soru işaretleri her zaman bulunuyor. Belli bir kalitenin üzerinde gözüken eğlenceli, e, co-op'ta arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz bir oyun Outpost Infinity Siege. O yüzden de bu listede yerini aldı. Ne kadar sevip sevmediğiniz ya da ilginizi çekip çekmediğini benimle siz yorumlarda paylaşırsınız. Mart ayında gözünüzden kaçmaması gereken oyunlar kabaca bu şekildeydi arkadaşlar. Şubat ayına nazaran biraz daha hafif bir ay geçmiş aslına bakarsanız ama yine gayet kaliteli oyunlar da çıkmış. Eğer ki oyunsuzlukta aradığınız bir şeyler vardıysa bu oyunlara şans verebilirsiniz. Tabii ki bunun dışında benim de gözümden kaçmış olan oyunlar muhakkak ki vardır. Sizler de benimle yorumlarda onları paylaşabilirseniz çok sevinirim. Hem ben hem de diğer izleyenler yeni bir şeyler de keşfetmiş olurlar. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye de ekleyeyim. Bu arada iki yüz bine de çok yaklaştı kanalın takipçi sayısı, abone sayısı. Ee, eğer ki abone olmadıysanız abone olarak da destek olursanız çok sevinirim. Şu iki yüz bini atlat-, artık atlatayım da önüme bakayım diye istemiyor değilim ben de. O yüzden şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.